Bu şehir rakıyla yaşar, bu şehir sigarayı çeker. Bu şehir gündüzü yaşar, bu şehir her geceyi sever. Bu şehrin adamı sever, bu şehir kadınını döver. Bu şehir kanımızı emer, bu şehir için ölmeye değer. İstanbul elinden öper.
İstanbul bir ara maymunlarıyla meşhurdu. Gemilerde eğitimli maymunlar yelkenlere çıkar, kara mı göründü, düşman mı fark edildi ciyak ciyak tayfaya haber verir. Bu mürekkep yalamış maymunları Azapkapı'da, Sokulu Mehmet Paşa Camii etrafında satan esnaflar da vardı. Tüccar gemilerine buradan maymun alınırdı. Galata sahilinde bir dönem maymunlar kol geziyordu. Fakat üçüncü Murat'ın hocası Abdülkerim Efendi bir yerde "Maymunlar fuhşa alet olur" diye okuyunca çılgına dönmüş. Binlerce insanı toplayıp Galata'daki maymuncuları basmış. Tüm maymunları da oracıkta ağaçlarda sallandırtarak öldürtmüş. Bu olaydan sonra hocanın lakabı halk arasında hemen peydah olmuş. Maymunkeş Abdülkerim Efendi.